Merhabalar, merhabalar herkese. Bugün hazır korona diye bir virüs var başımızda. Ben de onun nasıl aşamalı ilerleyebileceğiyle ilgili bir şeyler göstereyim dedim. Kolay da açayım. Bu arada bu virüs şeyi bu oyunu popüler bir hale getirdi. Oynayan kişilerin sayısı arttı. Ve koronayı aldık beyler. Bu dünya nüfusu. Sen neresisin? ABD. Brezilya. Orta Afrika. Türkiye. Arabistan, Rusya, Rusya aynen ve Çin. En çok harbiden Rusya'nın nüfusu bu kadar ki onun. Oo, Çin'in nüfusu daha fazla. Türkiye'de atılırız ama <laughs> direkt kaybediyoruz. Oğlum bu nüfusu niye bu kadar çok la? Hindistan'la kapışacak. Hindistan önde la. Allah helal olsun ama bunun ticareti çok. Ticareti çok olduğu için virüsü buraya yayıyoruz beyler. Önce salgınlara gidip yayılma, belirtileri kaldıracağız. Belirtileri hiçbirini istemiyorum. Belirtiler başımızı yakacak. Yetenekler de aynı şekil. İşimize yarayacak yetenekler. Yayılma. Şu an hiçbir puanımız var mı? Yok. Tamamdır. Şu an yanında bir kişi hasta ve o hasta olan kişiyi çok merak ediyorum. Acaba kim? Adını korona diye yapıştırdık. Şeyden çıkıyormuş. Örnek veriyorum, neydi bu? Yarasadan çıkıyor diye yapıştırıp gönderdik. Millet de bunu yedi. Şimdi en çok orada olma olasılığı içinde seçenek yoktur gibi düşünüyorum. Az olması lazım. Kuşta değil de hava yolunu bir açayım ya ben. Yok, şunları açmak istemiyorum. 2 puanım var ama iyi. Şu 9 puan istiyor. 7 puan. Şu an sadece belirtileri açabiliyoruz. Aynen. 3 tane oldu.
Flight 291 now.
Nereye geldi la?
Please proceed to gate 4.
Şimdi bir saniye. 8 oldu. Yayılma yolu hava 9 olması lazım bizim için. 11 lan. Has. Şimdi hemen çok seri şey gitmem lazım. Belirtiler olmasın. Hava yoluyla genişlet. Tekrar 10 oldu çocuklar falan aga ya. Üzülüyor mu sesi duyunca? Su yoluyla. Ve ne oldu? Belirti falan çıkarsa sıçarım ağzına onunla. İstemiyorum belirtilerini şimdi. Aynen bunları şey yaptık. Tekrar düşürebiliyoruz. 2 puan alıyoruz. Sonra ne yapayım ki? Kuş işime çok yarar. Kuş işime bayağı yarar. Hatta biraz daha hızlandırayım. Böyle bu modda oynasak daha iyi. Şu an başka şehirde var mıyız? Çin'de bu kadar. Şu an başka hiçbir yerde yok. Sadece binlerce mi? 6000. Oo bayağı. Şimdi nerede? Şunu alayım da ben. Nerede şey? Belirti istemiyorum dediğim gibi. Hava çok önemli ama ya benim için. Havadan bulaşması benim için çok önemli. Ya kuş yaparız da hava çok önemli değil mi ya beyler? 41 hemen şey oldu lan. Oba! Oba! Rusya pert. Oğlum Rusya'nın niye bu kadar büyük bir yeri var? Oba! Çok iyi yayılıyor gördünüz mü havadan? Veremden daha bulaşıcı oldu. Ve belirti belirti yok, iyi. Sıcağa dayanıklı mı yapayım? Önce bir yayılmasını tam şey yapalım da. Aynen. Kuş cikciklerden geçsin. Şunları düşürürüm ya çıksa, onlara çok dikkat ediyorum. Oh, çok iyi. Koronayı yaydık beyler.
All passengers, please proceed to gate 4.
Daha belirtilerini açmayacağım yani. Bizimki daha tehlikeli koronadan. Bizim virüs daha tehlikeli ya. Zaten ilk başta böyle olmuştu aga. Korona aynı bu şekil. Önce buralara yayıldı. Sonra gitgide bütün dünya uçak yoluyla, gemi yoluyla. Hiç kimse fark etmiyor tabii. Ama aynen. Benim yaptığım virüs koronanın abisi olabilir ya. Çünkü benimkinin belirtisi yok. Herkese bulaştıktan sonra ortaya çıkacak virüs. Baksana ya, her yere gitti virüs. Bütün her yerde var şu an sanırım. Hani bir orası kalmıştı, bir de burası. Ha, bak mutasyona uğradı. Hemen onu çekmemiz lazım. Düşür. Evet. Düşür. Evet. Benim puanıma mı yarıyor ki bu? Ne oluyor ki? Bu değildi o kadar. Soğuğa karşı önlem. Sıcağa karşı önlem. Bu ne? Sen de bir tane ol. Sen ilaçlara bayağı şey olmamız lazım bizim ya. İlaçlara karşı bir direncimiz olması lazım. Şu anda kimsenin hala haberi yok. Çok iyi. Bekleyeceğim ben, sabredeceğim. Önce bir herkese bulaşsın da. Soğuğu açtık bu arada. Soğuk yere bulaşması lazım. Böyle bulaşmasını bekliyorum şu an. Ölü mü var lan? Ölü yoktur değil mi? Şu an hasta şeyi yok öyle. Ölü yok. 35 ölü ne ya? Ananı avradını. Ölme. Düşür. Evet. Şu an yayılmamız çok iyi. Aynen bir sana ve bir sana da yaptıktan sonra artık yayılma vermeyi düşünmüyorum. Belirtileri kaldırırım. Şunlara veririm. Aynen ilaca veririm. İlaç çok önemli. 4 milyar kişiye bulaştı. Dünyanın yarısına bulaşmıştır bunda. Soğuk yerlere gitti Allah'a şükür. Hala dünyanın haberi yok. Tedavi sıfır. Ağzımı açtım ya ben. Ben ağzımı açtım, tedaviye başladılar ya. Anasını satayım.
Evet, geri al. Ha çok iyi ama. Baksana şuraya, Rusya pert. Şurası kaldı. Sıcak mı yüklenmek Kanada? Hadi sana başladılar. Haykır Pamuankır buradan tekrar. Nerede bu? Dönüştür yeri. Yayılma şeyini vereceğiz. Sıcak ortamlara şey olması lazım. Kanada sıcak mıydı ya? Kanada soğuk muydu? Ay, yanlış verdim onu. Bilmiyorum ya. Yayılması şu an süper. Oğlum, Kanada sıcak mı soğuk muydu? Kanada soğuk olması lazım. Aynen soğuk verdim, yayıldı. Hadi beyler. Sen de orası hızlı ol. Bütün dünya olmasını bekliyorum şu an. Azıcık bir şey kaldı da tedavilere başladılar da aldık bu oyunu herhalde. Da %6 anca tedavi edebilmişler. Şu an ve öldürmeye başla. Neredesin? Öldürmeye başla. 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 Öldürmeye başla. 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 Önce bir tane ilaç alalım da. Belirtiler, yayılma ve şey aynen. Başla. Başla. Öldürmeye başla. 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 Öldürmeye başla. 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 Öldürmeye başla. <laughs> Hadi biz öldürmeye başlayalım beyler ya, direkt gözle de vuralım da biraz. Aynen. Yapıştır ölümleri. Tedavi hızlandı da ben adam öldürebiliyor muyum bunu? Tedavi çok hızlandı lan. Oğlum ışık hızına gidiyor tedavi de. Adam öldürmüyor. Öldürüyor. Adam çok öldürüyoruz. Korkutma lan benim müziğe bak. 5 milyon kişi anca öldürebildik. Oğlum gitti ya. Kaybettik herhalde.
Bir saniye. Ha, bunları geri çekebiliyoruz. Bunun puanlarımı geri alayım ben. Tamam, bunu söylesenize lan bana. Dönüştür. Puanlarımı geri aldım. Bakış, belirtiler. Dönüştür. Bütün puanları geri alalım. Allah Allah. Bunu bana niye söylemediniz ki baştan? Dönüştür. İlaç iyi. Hayatta kalma ne? Dönüştür. 2 tane buradan alırız. 2 tane buradan alırız. 28. Belirtiler. Tamamdır. Yapıştır. 10 milyon, 12 milyon. Ölümler çok. İşte bunu önceden akıl etsem var ya. Yemin ediyorum bunu önceden akıl etsem var ya. 128 milyona ulaştı da öldürmek sayım. Acaba şunlardan dönüştürüp şuralara falan mı versek? Çünkü şunlar da çok önemli aslında. Ya da yan etkiler, yeteneklerden işte. İlaçları hiç vermedik ki aman koyayım ama. Kaça çıktı işte ya. Kaybettik. Tedavisi bulundu beyler. Ne oldu? Bok yedik. Brrra. Bok yedik. Gitgide hastalık tedavi ederken ben de bir yandan öldürmeye devam ediyorum. <laughs> Acaba hata mı yaptık ya? Hepsini göze mi verseydim?
Aynen çok ciğer yüklendik. Her neyse kaç kişi aldık? 300 milyon kişi aldık.
8 4.
İyi, aynen tilkinin klibindeki herkes öldü. Aa bak son anda bir tane açabildik. Bir kişi öldürsün. <laughs> Kaybettik. Kaybettik. Bir tane daha atacağım ya. Tekrar dene. Aynen. Aynen. Da bu iyi bir virüs değil ki. Güçlü bir virüs değil. Ha? Alın size beyler. Gerçek virüs bu. Bilgisayardan bulaşıyor. <laughs> Tekrar Çin'de mi başlatacağım? Mantıken. Lan orada başlatmadım. Neresi burası lan? Kazakistan mı? Cidden mi? Onlar üşür ki kazak yiyorlar. O yaptım hatta yapmayacağım ben ya. O benim cahilliğimdi.
Passengers, please proceed to gate.
Ya işte bütün dünya yayarız. Yine bekleriz, otururuz yine. Fark etmiyor aslında ya nerede başlattın. Böyle kazaklar alınmasın giyiyoruz yani. <laughs> Sevgiyle giyiyoruz. Hava yolu yapıştır. Keçi yolu. <laughs> Yok, sinek yolu. Su yolu da olur aslında. Evet. Şimdi biraz bekleyeceğiz böyle.
Geldim. Biraz öksürük krizi geçiriyorum da bazen. Şimdi tek yapmamız gereken başka adam akıllı belirti açmamak. Hiçbir adam akıllı belirti, çünkü gelen puanlar hepsini boşa harcıyoruz. Belirtileri harcayıp onu geri dönüştürüyoruz. Ve Kazakistan bulaştıramadı ki adam akıllı bak. Şu an Çin'e atsaydık herhalde şu an birçok yer gitmişti. Sabredeceksiniz beyler. Bu oyunda ben onu anladım ya. Sabır çok önemli.
Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4.
Bir virüs burada patlak verdi. Sadece yapmanız gereken bunları açtıktan sonra bir tane sinek açmam lazım ve sova açmam şart yani. Bundan bir tane açayım ki buraya yayılabilsin. Heh, şimdi oturup izleyeceğiz. Ultra hızlı aldım da daha hızlısı yok mu bunun ya? Işık hızında görmek istiyorum ben olanları. 2021 oldu. Günler su gibi geçiyor. Oha. Bazen basamadım oluyor lan niye? Pat. İyi. İyi, iyi, iyi da Türkiye'ye geldi mi? Türkiye gelmedi. Türkiye sağlam. Dediğim gibi Türkiye'nin altına geldi. Birazdan Türkiye'de başlayacak. İzleyin. Has şey mi oldu? Belirti falan mı? Dönüştür. Evet. Dönüştür. Evet. Hı. Türkiye'de o siktir. Türkiye'de de var. Ne oldu yine? Dönüştür. Aa! Aa! Ah. <laughs> Bir an yanlış bastım da. Şimdi 6. ay 2021'in 6. ayı virüs bayağı yayıldı dediğine göre.
Is now boarding. Passengers, please proceed to gate
Ve soğuk yerlerde aynen. Burada yok şu anda. İnşallah inşallah orada inşallah. Aa, ben direkt her şeyi okumadan çok seri evet diyorum ya. Yetenekler kısmından ilaca bayağı vermem lazım. Ben ilaca bayağı vermem lazım. Hem de ilaca çok vermem lazım. Tedavi bulmasınlar. Tedavi onların Allah belasını versin falan diyeceğim şimdi. Bulmak yok dedim bulmak. What? O neydi şimdi?
O ilacı engelleme şey mi acaba? İlacı engelliyor mu? Onu anlamadım pek. Ama iyi şu anlık. Ya git işine ya. Neyi tedavisini arıyorsunuz ya? Belirtisi yok. Ana. Allah Allah. Biz ne hata yaptık ki onu anlamadım. Tamam. Yani bu muydu? Al. Seni de verdim o zaman. Her şeyi buraya harcadım hadi. Anasını avradını ya. Tedaviye başladılar. Görüyor musun? Ölüm yok ölüm. 5000 kişi tek var yani. 5000 kişiden bir şey mi olur? Anasını sikim öksür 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 öl. Hadi öksürme bir daha. Bu virüs nasıl öldürebiliyor ki? Uçaklar şey yapıldı la, iptal edildi. Hava yolu. Hadi hızlıca yaz da hızlı yayılsanız var ya. %11 olması ne ya? Çok şey bir oyun ha, sıkıntılı bir oyun bu da. Zaten adam akıllı puan verdiğin yok. Challenge yapıyoruz burada. Canı sıkılıyor, tedaviye başlıyor dünya. Vallahi billah. Oğlum deprem yaşıyor. Ne alaka ya deprem? Benimle ne alakası var? Yeni Zelanda neresiydi amına koyayım ya? Al sana. %20. Öksürüğünü sikeyim ben senin. Şu oyunu kazanmak istiyorum. Sinirimi bozmayın benim. Hepinizi ateşe veririm. Roma nerede? Roma yakarım ben. Nerede o Roma neredeydi? Yukarıda mı? Anam Allah. Bak koskocaman Rusya'da Çin'e bulaşmış. Buralara bulaşmıyor. Dünya bu konuda çok haksızlık yapıyor. Şurası kendi içinde çok güzel ticaret yapıyor da şuraya vermiyor. Kimler oldu yine ya? Kaç kişi milyon kişi oldu yine? 6000 kişi tek olmuş yani. Bunun da hesabını mı yapıyorsunuz bize? Yakışmadı size. Oh be. Oh be. Çoğal.
Türkiye pert zaten. Ah, Türkiye'de kimse öldürmemişiz ha. Şş. Kazak'tan mı öldürmüşüz? Kazakistan'ı da öldürmemişiz. Geri aldım. Oğlum biz... Allah Allah. Allah Allah. Ah, sana bir tane verdim. Ha nasıl tedavinin %50'si oluyor ki? Ben daha kimse adam akıllı öldürmedim. 6000 kişi ne? Türkiye'de şey mi yaptı Allah? Aa, uçak kaldırmıyorsunuz ama bize sağlık şeyi gönderiyorsunuz. Hepinizi öldürürüm o. Sinirimi bozmayın benim. Ben basacağım uykusuzluğu. Gözleriniz kör olacak. Çalışamayacaksınız. %64, 65, art art su gibi art. Ne aptal bir şey ya. Çek çek. Geri dönüştür aga. Dönüştür yayılmayı da. Geri dönüştür. Sivrisineği sikmişim, sivrisineği geri dönüştür. Hava ve su kalsın. Belirtiler. Göz. Göz. Beyin. Ağız. Mide. Dalak. Hadi. Anasını sikim hadi. Ya çık şuradan, ben alt şeyi göremiyorum. Tedavi. Tedavi yavaşlattım mı yavaşlatmadı. Odaklan odaklan. Tedaviye odaklan. Ben gözlerinizi kör ettim sizin. Odaklanın siz. Aşırı duyarlılık falan filan. Her neyse gözlerimi kör ettim onları. Daha sikerim ciltlerini. 30 milyon oldu. O da %76 anasını alma. Tedavi canı sıkınca tedavi bulan insan mı var ya? Canı sıkılıyor tedavi buluyor ya. Dünyaya baksın. Yok ya yine kaybettik. Diğerinden daha kötü oynadık hem de. %95 oldu. Geri çek. Ben anlamadım şey bu neye yarıyor?
İlaca direnç yaptık. Tam tersi ilacı şey yaptı. Tetikledi. Yok ben anlamadım ya. Bunlar ne aptalca bir şey. Öldürdük en azından. 100 milyon aldık da geçen sefer 300 milyon almıştık. 120 milyondan fazla da sen bilirsin yine. Öksürme belirtisi mi yaptı yine bu orospu çocuğu? Yo. Ha bu ölme şeyi mi? Ha, ölüyorsa haberin olsun falan mı? Çek yayılmadan çek. 15 verdik, 1 2 alıyoruz. 9 ne ya? Su gibi ilaç kullanıyorlar evde. 250 milyon. Çöp. Bir şey yaramadı virüs. Ama şu kadar ölü çıkardık. Feyzi Hüsran çok kişi aldı ama o da. Şey gibi değil ama. Evet. Bir videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın. Bay bay.